Hakikaten parçaları da
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 15. söz. Yani bu haftaki müfredatımız 15. sözün birinci basamağı. Birinci basamağı olarak ve 29. sözün mukaddimesini işleyeceğiz inşallah. Birinci basamak. Bir de 29. sözün burada mukaddimesini işleyeceğiz. 15. sözün birinci basamağı ile 29. sözün mukaddimesi melaikenin ispatına dair olduğundan dolayı ikisini beraber işleyeceğiz. Fakat 15. sözün ikinci ve üçüncü, dördüncü basamaklarını ise 5-6 basamağı ise sonraki haftadaki müfredatta işleyeceğiz. Bununla birlikte 15. sözün birinci basamağı bizzat 15. söz melekleri ispat için bu basamak yazılmamış. Ama mevzunun gidişatınca, gereğince meleklerin ispat edilmesi, bir altyapının yapılması gerekiyor. 15. sözün mevzusu, maksadımız وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ. Bu ayet-i kerimenin izahı, ispatı ve tefsiri hakkında olacaktır ki Cenab-ı Hak semadaki bir kısım yıldızların şeytanlara atılan taşlar olduğunu, şeytanlar o yıldızlarla recmedildiğini ifade ediyor.
Evet.
Bu ayetin mana semasına çıkmak için basamaklar hükmünde 6 basamak yapılmış. 7 basamaklar, 7 basamaklı bir merdivenle çıkılabiliyor.
7.
Çünkü kozmografyanın ruhsuz meseleleriyle bir takım zihinler darlaşmış ve aklı gözüne inmiş. Bu ayetin semasına çıkıp da o mana yıldızlarını göremiyor. İfade ettiği mana yıldızını göremiyor. Dolayısıyla böyle kişilere ve biz dahil buna 7 basamaklı bir merdiven yapmakla o ayetin semasına çıkıp, mana semasına çıkıp o yıldızları görmemiz kolaylaştırılıyor. Yani bu birinci basamak melekleri ispat ediyor. Fakat maksat bu ayetin ispatıdır. Şeytanlara atılan taşlar kıldık semadaki bir takım yıldızları. Bunu izah edecek. Kim atıyor? Melekler atıyor. Dolayısıyla yıldızların şeytanlara atıldığını, melekler tarafından atıldığını ispat etmek için ilk önce meleklerin ispatı lazımdır. Onun için biz burada birinci basamakta meleklerin ispatı. Mesela şu yıldız şu şeytana atılan bir mermi idi. Kim attı? Melekler attı. O zaman ilk önce melekleri ispat lazım değil mi? Onun için birinci basamakta melekleri ispat ediyor. Diğer basamaklarda da artık o mübarezenin varlığını her bir basamakta farklı bir noktaya değiniyor. Sonunda bu şeye dayandırıyor işte. Diğer basamaklarda Hakikaten o yıldızların şeytanlara atılan taşlar olduğu gayet muvafıktır. Az önceki 13. sözde işlediğimiz dersteki gibi tam yerinde bir izahtır diyorsun. Yani şu yıldız kayma hadisesini tam güzel bir şekilde Kur'an tefsir etmiştir ve tenasübü muhafaza etmiştir diyebiliyoruz. Evet. Başlıyoruz. Ey kozmografyanın ruhsuz meseleleriyle zihni darlaşan, aklı gözüne inen ve şu ayetin azametli sırrını o sıkışmış zihninde yerleştiremeyen mektepli efendi. Şu ayetin semasına 7 basamaklı bir merdivenle çıkılabilir. Gel beraber çıkacağız. Ayetin semasına güzel bir tabir. Ayet yüksek hakikatlerden bahsediyor. Ayet çok yüksektir. Onun için sözde ne işlemiştik? Kur'an'ın yüksek derece-i icazına çıkmak istersen şu temsile bak diyor. Yüksek seması, manası çok yüksek. Fakat zihni ruhsuz meselelerle darlaşan, maddiyatta çok tevakkül ederek maneviyatta gabileşenler bunun semasına bir anda hads ile çıkamıyorlar. İşte o basamak yapıyor Üstad bunları. Birinci basamak, ikinci basamak, meleklerin ispatı, sema ve zeminin arasındaki münasebetin varlığı. En sonunda işte o hakikaten şeytanlara o yıldızların atılması gayet yerinde bir izah olduğunu, güzel bir tenasüp olduğunu, tam yerini bulduğunu ifade ediyor. <clears throat> Birinci basamak, hakikat ve hikmet ister ki zemin gibi semavatın da kendine münasip sekeneleri bulunsun. Lisan-ı şer'ide o ecnas-ı muhtelifeye melaike ve ruhaniyet tesmiye edilir. Şimdi arkadaşlar işe giriş tarzı diyor ya üstad. Onun söz işe böyle girişmişler diye. Biz de o tabiri kullanarak yine 15. sözün melaikeyi ispat noktasında işe giriş tarzı şöyle, yani mevzunun ana hatları şöyle. Hakikat ve hikmetin iktizası anlatılıyor.
Hakikat şöyle iktiza eder. Yani hakikat meleklerin varlığını gerektirir. Bir de hikmet meleklerin varlığını iktiza eder, gerektirir diye bir başlık attıktan sonra hakikatin iktizası anlatılıyor. Nereye kadar? Buraya kadar. Sonra bu elbetteden de hikmetin iktizası anlatılıyor. Gerçi burada şimdi hikmetin iktizasına geçiyoruz demiyor. Hikmetin iktizasının buradan başladığını biz 29. sözden anlıyoruz. Yani Risale-i Nur'un bir yeri diğer bir yerinin izahıdır. Birbirlerini izah ediyorlar. 29. sözde mukaddimesinde aynı yeri incelediğimiz vakit yine hakikatin ve hikmetin iktizasını başta söylüyor. Sonra hakikat böyle iktiza eder diyor. Hakikatin iktizasını anlatıyor. Nereye kadar? Buraya kadar. Sonra nasıl yukarıda hakikat böyle iktiza ediyor? Hikmet dahi aynen öyle iktiza ediyor diyor. Burada hikmetin iktizasına geçiyor. Hikmetin iktizası kısa. Ve hikmetin iktizasını anlatırken neden bahsediyor? Kesafetli ve ruha münasebeti az olan topraktan bahsediyor. Bahsetmiş olduğu manaya baktığımız vakit hemen yukarı geliyoruz. 15. sözdeki burada da aynı kesafetli topraktan bahsediyor. O zaman 29. sözde şu bahse hikmetin iktizası diye bahsetmişliğinden anlıyoruz ki burası hikmetin iktizası. O zaman biz de burayı mavi yapıyoruz. Şuraya ne diyoruz? Hikmetin iktizası diyoruz. Yani şöyle hikmetin iktizası. Fakat Risale-i Nur'da böyle bir cümle olmadığından dolayı burayı parantez içine alıyoruz. Şöyle.
Bunu alayım da. Ha.
Şöylesine yaptık. Ha. Burada hikmetin iktizası buradan başlıyor. Bu şöyle kısa. Zaten 29. sözde de hikmetin iktizası kısa alınmış. O zaman şöyle gibi işe girişiyoruz. Hakikat ve hikmet ister ki diye başlık giriyor. Sonra hakikati anlatıyor. Ondan sonra hikmetin iktizasıyla meleklerin ispatını yapıyor. Aynı sistem yine aşağıda 29. sözde öyle geçiyor. Hakikat ve hikmet diyor. Hikmetin iktizası, hakikatin iktizasını anlatıyor. Sonra hikmetin iktizasıyla mevzuyu sonlandırıyor. Evet, şimdi başlıyoruz. Mevzuyu anladık değil mi? Hatta. Hakikat nedir? İktizası nedir? Hakikat ve hikmet ikisini bir alıyor. İster ki zemin gibi, yani şu zeminde Zemin gibi semavatın da kendine münasip sekeneleri bulunsun, oturucuları, sakinleri bulunsun. Lisan-ı şer'ide, şeriatın dilinde o ecnas-ı muhtelifeye, o muhtelif cins olan o sekenelere, o varlıklara melaike ve ruhaniyat diye tesmiye edilir.
Sakinleri.
Evet, isimlendiriliyor. Şeriatın lisanında semavatta oturan o oturuculara, o sakinlere, o muhtelif cins sakinlere ne? Melaike ve ruhaniyat diye tesmiye ediyor.
Melike ve ruhaniyat.
Melekler ve ruhaniler diye isimlendiriliyor. Başka yerde melaike, ruhaniyet ve can der. Üç tane. Melekler, cinler. Melekler, ruhaniler ve cinler diye şeriat bunları isimlendiriyor. Ama başkaları başka isimler takmışlar. Ne olursa olsun yine meleklerin varlığını ispat ediyor. Cereyan-ı sariye demişler. Meleklerin manasını bir derece kabule mustar kalmışlar. Komünistler dahi. Cereyan eden işte kuvvetler diye başka şeylere isimlendirmişler. Mesela cinlere demişler. Yani bir şey var göremiyoruz ama bir şeyler cereyan ediyor. İşte İslamiyet tam izahını yapıyor. Tam yerine oturuyor. Bunlara melekler, ruhaniler ve cinler diyor. Aa, tamam diyor onlar da. Evet, hakikat öyle iktiza eder. Yani hakikat nasıl iktiza eder? İşin gerçeği, bir işin izahının tam yerine oturması için zemin gibi semavatın da münasip sekenelerinin bulunması lazım geliyor. Bunu hakikat böyle iktiza ediyor. Yani işin gerçeği, izah edilebilirlik noktası ancak semavatta meleklerin olması ile izah edilebilir. Ruhanilerin var olması ile birlikte iş düze çıkabilir. Nasıl? Zira izahına geçiyoruz. Zemin ve semavatı kıyaslayarak semavatın kendine münasip uygun oturucularının olmasına delil getiriliyor. İlk önce zemini ele alıyoruz. Zemini inceliyoruz. Bu özellikteki bir zeminde bu kadar oturucular, sakinler bulunursa daha haşmetli olan semavatta sakinlerin bulunmaması düşünülebilir mi? Zemini inceliyoruz. Zira zemin küçüklüğü ve hakaretiyle beraber hakir, zahiren değersiz görünüşüyle beraber zihayat ve zişuur mahluklardan doldurulması, Ve ara sıra boşaltılıp yeniden zişurlarla şenlendirilmesi işaret eder, belki tasrih eder ki, evet burası işaret ediyor. İşaret eden ne?
İşaret eden işte zeminin doldurup boş yeniden zişurlarla şenlendirilmesi.
Zemin küçük olması ve hakir olması, bununla birlikte yani hem küçük hem hakir, fakat bununla beraber zihayat ve zişuur mahluklarla dolduruluyor. Ki mahlukların en kıymetlisi hayat ve ruh. Bu kadar küçük bir dünya ve hakir bir dünya, bu kadar değerli hayatlılarla ve şuurlularla doldurulması ve bu yetmiyormuş gibi ara sıra boşaltılıyor, yeniden zişurlarla şenlendirilmesi. Şunu farklı bir renk yapsak karışır mı? Nasıl bir renk? Şöyle yapalım. Zihayat ve zişurlarla doldurulması ve ara sıra boşaltılıp yeniden zişurlarla şenlendirilmesi bir şeylere işaret ediyor. Neye? Şu muhteşem burçlar sahibi, müzeyyen kasırlar hükmünde olan semavat dahi zişur ve zevil idrak mahluklarla doludur. Şuur sahibi ve idrak sahibi mahluklarla dolu olduğuna bize işaret ediyor. Çünkü hakir ve küçük dünyada bu kadar en kıymetli hayatlılar ve şuurlular halk edilsin, muhteşem burçlar hükmünde ve süslü saraylar hükmünde olan semavatta şuurlu ve idraklı mahluklar olmasın. Olabilir mi hiç? Şimdi Üstad bunu güzel bir misalle açıklayacak yani. Mesela 29. sözde. İstanbul gibi güzel bir şehre gidiyorsun. Şehrin dışında bir gecekonduya rastlıyorsun. Mesela bir fabrikaya. O fabrika miskin amelelerle dolu. Fabrikanın her tarafında canlılar, ruhlular ve hayatlılar var. Sonra uzakta büyük büyük saraylar gözüküyor. O sarayların boş olması, hali, tenha, ıssız olması düşünülebilir mi? Yani bir fabrikada bu kadar canlılar ve olsun, etrafı ne bileyim şuurlularla dolu olsun, insanlarla dolu olsun, o büyük saraylar boş olsun. Niye? Ben göremiyorum onun için. Ya uzak olduğu için göremiyorsundur. Gözünün kabiliyetsizliği hasebiyle göremiyorsundur. Elinde dürbünün yok, onunla göremiyorsundur.
Kur'ani bir dürbünün olsa, imanın nuruyla bakabilsen o saraylardaki melekleri görebileceksin aklın gözüyle. Sen maddiyatta zihnin yabanileştiği şey yaptığı için, kozmografyanın ruhsuz meseleleriyle zihnin darlaştığı için, maddiyatta çok tevakkül ettiği için maneviyatta gabileşmişsin, kabalaşmışsın. Onu göremiyorsun, idrak edemiyorsun. Ama ancak bu kıyaslamalarla beraber ispat edilip izah ediliyor ki, dünya şuurlular ve hayatlılarla dolu ise elbette ki semavatta da ona münasip, o ortama uygun şuurlu ve idrakli mahluklar vardır ve doludur. Onlar dahi ins ve cin gibi, insanlar ve cinler gibi şu alem sarayının seyircileri ve şu kainat kitabının mütalacıları ve şu saltanat-ı rububiyetin dellallarıdırlar. Kim? Onlar. Onlar kim? Melekler ve ruhaniler.
Zişur.
Onlar insanlar ve cinler gibi şu alem sarayının seyircileri, bu alemi seyrediliyor ve şu kainat kitabının mütalacıları mütalaa ediyorlar, incelip araştırıp okuyorlar. Ve şu saltanat-ı rububiyetin dellallarıdırlar. Cenab-ı Hakk'ın rububiyet saltanatının ilancılarıdırlar. O zişurlar ve zevil idraklar. Ve onlar da ne yaptı? Aynı zamanda burada vazifesini de bildirmiş oldu. Onlar şu alem sarayının seyircileri ve şu kainat kitabının mütalacıları ve şu saltanat-ı rububiyetin dellallarıdırlar. Meleklerin vazifeleri arkadaşlar. Alem sarayının seyircileri, seyirci, mütalacı ve dellalcı izliyorlar, araştırıp inceleyip esma sıfatı okuyorlar ve onları ilan ediyorlar, haykırıyorlar, söylüyorlar yani. Melek diliyle beraber dergâh-ı ubudiyete takdim ediyorlar.
Buraya kadar vazife oluyor ha.
Meleklerin vazifesi. Meleklerin vazifesi, yani bunun içerisinde, mevzunun içerisinden çıkmış oluyor. Meleklerin vazifeleri nelerdir? Alem seyretmek, kainat kitabını mütalaa etmek, saltanat rububiyeti dellalcısı olmak. Bunu yazalım. Evet.
Ali İbrahim.
Sen yazma.
29. sözde yine gelecek. Onların vazifeleriyle ilgili. Meleklerin vazifeleri nelerdir?
Seyircileri.
Ne zaman?
Alem sarayının seyircileridir.
Seyirciler ne yani
Kainat kitabının mütalaacılarıdır. Mütalaa ederler, seyrederler ve dellallık yaparlar. Yoksa kainatı idare ediyor değiller. Bir etkileri yoktur.
Soruyu soran
Meleklerin görevi nedir?
meleklerin görevi.
Evet.
Peki hocam buradaki seyirciden kasıt ne yani, ne yapıyorlar? Temaşa ediyor.
İzleyici, temaşa ediyorlar. İzleyici, temaşa ediyor.
<clears throat> Müteala beraber onlar bizim yaptığımız gibi yapıyorlar.
Hı?
Dellal.
Zaten diyor ya, onlar dahi ins ve cin gibi, insanlar ve cinler gibi şu alem sarayının seyircileridir.
Peki hocam dellal kime dellallık yapıyorlar? Yani kime bir şey?
Melek lisanıyla ilan ediyorlar kendi şeylerini. Melek diliyle dergah-ı uluhiyete takdim ediyorlar.
Sunuyorlar, sunmaları.
Yine diyor, birbirine sunup takdim ediyorlar.
Ha.
Mesela sen Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah ne yapıyorsun? Bir dellallık yapıyorsun, ilancılık yapıyorsun. Cenab-ı Hakk'ın sübhaniyetini, kusursuzluğunu, paklığını ilan ediyorsun. Dellallık yapıyorsun.
Ya.
Eliyle bir satıcı gözle bakmak değil, onu arz etmek de.
Çünkü evet şuraya
Çünkü kainat
kainatı haddu hesaba gelmeyen tezyinat ve mehasin ve nukuş ile süslendirip tezyin etmesi bilbedahe mütefekkir istihsan edici ve mütehayyir takdir edicilerin enzarını ister.
enzar
Bakışını, nazarlarını ister. Yani neden onlar seyretsinler? Niçin seyirci olsunlar, mütalacı ve dellalcı olsunlar diye. Çünkü ona delil getiriyor yani. Onların seyirci olması gerekiyor. Şu alem sarayını birilerinin izlemesi gerekiyor. Çünkü ortada manzara var. Hüsün elbette bir aşık ister, taam ise aç olana verilir. Ortada bir yemek sofrası kurulmuş ise elbette ki onun etrafında misafir gelecektir.
Misafir gelecek.
O yemeği yiyiciler olacaktır. Açlar vardır. Ortada bir hüsün sofrası kurulmuş ise elbette ki onun aşıkları vardır. Şu anda biz hüsün sofrasını görüyoruz. Güzellik sofrasını görüyoruz. Tezyinatı, mehasini, nukuşları görüyoruz. Peki bu tezyinat ve mehasinin başlarında aşıkların olması gerekmiyor mu? Ta ki tamlama tam olsun. Yani meleklerin varlığıyla tamlama tamamlanır. O boşluk doldurulabilir. O tenasüp o zaman muhafaza edilmiş olabilir. O zaman hüsnü cemal parlar. Kur'an'ın hüsnü cemali daha da güzel parlamış oluyor. Yoksa sofra var. Mesela 100 kişilik bir sofra kurmuşsunuz. Bu nedir diye gelenler oluyor.
aç aç.
Ya hiç öyle bir tezyinat, süs yaptık.
Evet, süs yaptığınız, sofra kurduğunuz zaman bunun aç, bu kadar sofra ve içindeki yiyecekler açları gerektirir. Şimdi bu kadar hüsün, tezyinat ve nukuş sofrası elbette ki onların aşıklarını ister ki onlar da melaikelerdir. Halbuki ins ve cin ona yetersiz kalıyor. Nihayetsiz vazifeye, şu nihayetsiz vazifeye, şu haşmetli nezarete ve şu vüsatli ubudiyete karşı milyondan birisini ancak yapabilir. Tamamen yapılamıyor. Milyon kereler sofralar var ama insanların sayıları, rakamları ve cinler yapmış oldukları vazifeler yetmiyor. Demek ki onlarla birlikte nihayetsiz ve mütenevvi vezaife ve ibadata nihayetsiz melaike envaı ve ruhaniyet ecnası lazımdır.
Hocam,
Evet, bunlar gerekiyor ki o vazife ifa edilebilsin yani.
hocam bunların olması Allah'ın tezyinat, mehasin, nukuş, süslerini okuması mı?
Evet, bunlar onları okuyor, tezyin ediyor. Bunların yiyeceği o, gıdası o. Bunlar aşık. Neye aşık? Tezyinata aşık, mehasine aşık, nukşa aşık.
Allah'ın
Bunlar bir sofra gibi kurulmuşsa melaike envanı ve ruhaniyet ecnasını gerektiriyor.
bir insan onu karşılamıyor mu? Allah'ın o tezyinatını, mehasinini.
İşte milyondan birisine ancak kafi gelebilir diyor ya bak. Halbuki ins ve cin,
He, tamam.
şunu da şu şekilde yapalım.
Hmm.
İns ve cin gibi şu alem sayın seyircilerim. İns ve cin ancak milyondan birisine kafi gelebilir. Burada ne demiştik? Zeminde zihayatlar yani ve zişurlar, insanlar ve cinler dolduruluyor.
Zemin.
Ara sıra boşaltıp yeniden yeni dolduruluyor. O zaman semavatta dahi bu zemindeki zihayatlar ve zişurlar yani insanlar ve cinler gibi şuurlu meleklerin olması lazım geliyor.
Ha,
Onlar dahi yani şunlar dahi ins ve cin gibi, şunlar gibi, zihayat ve zişurlar gibi şu alem sarayının seyircileridir, mütalaacıları ve dellallarıdırlar. Nereden anlıyoruz? Çünkü kainatı Cenab-ı Hak haddü hesaba gelmeyen tezyinat ile süslemeler, mehasinle güzellikler ve nakışlar ile süslendiriyor, tezyin ediyor. Bu süslendirip tezyin etmesi neyi istiyor? Bilbedahe mütefekkir istihsan edici ve mütehayyir takdir edicilerin enzarını, bakışlarını ister.
anladım. Hocam işte
Yani tefekkür edip güzel bululup beğenicileri ve hayrette kalıp takdir edicilerin bakışlarını ister. Ney? Mehasin, nukuş ve tezyinat.
anladım hocam. İşte şimdi ins ve cin zemini o zemindeki tezyinat, mehasin, nukuş ve süsleri okuyor. O melaike, zişur ve zevil idrak da semavattaki şeyleri okuyor.
Ama zemindekilerini aynı zamanda şey de okuyor.
Melek.
Melekler de okuyor. Çünkü insanların nazarı yeterli değil.
Melekler.
Kainat had hesaba gelmeyen tezyinat bak. Kainatta hadsiz tezyinat süslemeler var. Güzellikler ve nakışlar var. Onlarla süslendirip tezyin ediyor. Bunlar ne yapar? Mütefekkir istihsan edici ve mütehayyir takdir edicilerin bakışlarını ister. Yani böyle bir vazifenin yerine gelmesi gerekir. Evet, hüsün elbette bir aşık ister, taam ise aç olana verilir.
Tamam.
Yani güzellik var, elbette ki o güzelliğin bir aşığı vardır.
Evet.
O zaman yemek kime verilir?
Aç olana
Aç olana. Yani hüsün verilmiş fakat aşık yoktur denilir mi?
denilmez.
Yemek aç olana verilirse, yemek varsa aç olan da vardır demektir.
Yani
Hüsün varsa aşıkları da vardır. Onlar da nelerdir? Aşık ister. Mesela şunu da istersen şu renkten yapalım. Meleklere işaret ediyor.
melek.
Hüsün elbette bir aşık ister.
Tamam, aç olan.
Taam iseniz aç olana verilir. Eğer verilmiş ise bu hüsün, güzellik, tezyinat, demek ki onun karşısında aşık olan melekler vardır.
Yani mütefekkir ihsan edici, mütahhir edici enzar ister.
Evet. İstihsan edici, mütefekkir istihsan edici bir, mütehayyir takdir edici de iki.
Evet. Bir de mütehayyir takdir edici. Enzar ister.
Onların enzarlarını ister. Halbuki insanlar ve cinler şu vazifeye, şu haşmetli nezarete, şu vüsatlı ubudiyete karşı milyondan birisini ancak yapabilir.
Milyondan anca birisi. Aynen öyle ya.
Yapamıyorlar. Demek ki bu vazifeyi melekler ve ruhanilerin yapması lazımdır.
Evet, doğru.
Bu da onların varlığını ispat ediyor.
Çıkabilir miyiz?
Evet.
Vazifemize gidelim.
Vay vay vay.
Görmeye.
Aa. Evet.